Çınar'ın arkadaşları gelmiş ama Çınar yok. Bugün ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz bana? Ay köfte. Ah Aras, ütü mü yapıyorsun?
Evet.
Ay eline dikkat et, yanmasın. <laughs> Yaktın mı? <laughs> Evet Hüma, sen ne yapıyorsun? Ah Hüma. Asel, Asel mangal mı yapıyorsun yoksa? Ay ne var bugün mangalda? Aa, onu tavayla mı koydun? Yanar yanar. Çınar, biz bugün yemek yapıyoruz. Sen neredesin arkadaşlarım burada?
Biraz daha sonra.
Ne? Oyun mu oynuyorsun? Arkadaşların gelmiş. Bıraksana telefonu. Oo, Çınar, ay Çınar'ın mutfağında da bir şeyler yapalım ama. Yemek yapalım hadi.
Anne, bu yana. Anne bir tane bir şey.
Ne oldu? Allah, çamaşır makinesi mi bozuldu?
Evet.
Zıplıyor mu? Ne oluyor? <laughs> Tamir mi?
Tamir etmemiz lazım.
Ay çok pahalı. Nasıl tamir edeceğiz biz onu Aras ya?
Anne
Ne bunlar?
Çivi.
Kivi mi? Allah seni ya.
Gerçek.
Kivileri saklamış oraya. Çınar ya. Ay başka. Ay ay ay. Ay mangal yıkılacak. Ah yanacaksınız. Çınar'a bak ya Çınar. Bitti mi çamaşır?
Bitti.
Bitmedi mi?
Ütülecek. Lazım bu kıyafeti. Asla yetisi çıkıyor.
Çınar'a bakar mısınız? İşte bak telefonla oynuyor. Çınar niye telefonla oynuyorsun? Arkadaşların gelmiş. Hadi otur bakalım.
Evet.
Evet.
Çok fazla oynarsan gözlerin bozulur.
Evet gözleriniz bozulur. Tabii aferin siz haklısınız. Geç bakayım oraya. Aa, ekmeği. Ekmeği öyle basılmaz. Köfteye bastı. Sıpa. Ne oldu? Ah, kavga etmeden güzel güzel oynayın. Bunu sen mi yaptın? Çok güzel olmuş. Ne bu? Neli bu?
Yine çalışacağım güneşi tuttum.
Çınar. Çınar.
Bir de açık kalıyor, asla kapanmıyor.
Aha Çınar. Kapanmıyor mu? Allah. Sen yıkıyor musun?
Anne sana bir yemek yaptım.
Neler neler yapıyoruz.
Göster mi yemeğimi?
Göster yemeğini. Oo, mısırlı falan neler yaptın öyle? Hüma?
Bir de üzüm var.
Hüma pizza yapıyor. Oo, bayağı güzel.
Bir de Çınar su tane işleri götürüyor. Var.
Ah, sosis. Müşteriniz mi var sizin?
Evet.
Kim? Ne? Bilmediğiniz mi?
Evet.
Hüma. Aha. Çınar götürüyor. Müşteriye götürdü. Evet. Hüma sen ne yapıyorsun? Pizza yapıyorsun. Neli pizza?
Yaptım bile.
Ah bakayım. Mangalda değil mi? Oo, patlıcan. Çok da severim ben közde patlıcanı arkadaşlar. Çok güzel. Nyam, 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 nyam. Köfte de çok güzel olmuş. Ah Çınar götürdün geldin mi?
He.
Sipariş. Sen sipariş mi götürüyorsun?
Evet. Size de getirdim.
Bize de mi? Ay alalım. Ay ay ay. ay.
Aynısını yaptım bak.
Ha, çok güzel. Ya ben bugün bayağı doydum ya.
Başka işte çalışıyorum aynıları.
Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Ben bugün var ya çok doyacağım. <gasps> Ne geldi? Bakar mısınız bana?
Beni de çınar.
Evet, tost gelmiş arkadaşlar.
Alo.
Yiyelim hep beraber. Ya benim menüme bakar mısınız? O kadar kalabalık, o kadar güzel ki.
Alo.
Ah, ah dur.
Tamamdır. Enes de seviyor.
Aras sipariş aldı. Aras ne siparişi aldın? Meyvem de geldi.
Ha.
Hamburger mi?
Evet.
Hadi bakalım siparişler. Ay teşekkür ederim ya. İçeceğe ihtiyacım vardı. Oh, yoksa boğazımda kalacak bunlar benim. Ah Allah'ım pizzam da geldi ya. Ne kadar çok şey var burada. Ben nasıl yiyeceğim bu kadar şey?
Bunu koydum,
Bunu koydum, bunu koydum.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Şuraya koyayım şunu.
Tamam. Ne o? Ay hamburger mi? Ay ben nasıl yiyeceğim? Ay ilaç mı ya? Evet benim başım çok ağrıyordu. Birazcık da ilaç almam lazım sanki. İlacımı içeyim.
Sosu Oo,
Çok güzel. Oh, teşekkür ederim çocuklar. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Pisi pisi. Gel minnak gel. Adı neydi bunun ya?
Pati.
Pati gel. Gel Pati. Allah. Çınar aç mamayı, hadi mamayı aç da görsün. Hadi gel. Gel gel gel.
Ben sevebiliyorum.
Evet gel. Buraya mı? Gel. Gel Pati. Gel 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 gel. Bak Çınar abisi ona yemek veriyor. Gel. Bak bak bak.
Bende de öyle yapmıştı.
Ay nasıl acıkmış Çınar. Koy sen, bir şey olmaz. Ay Çınar nasıl acıkmış. Melis sen de su ver ona.
Suyu koymuştum ben.
Var mı suyu?
Aha, şu anda suyu çok var.
Ay çok acıkmış Çınar. Koy biraz daha.
Ben sabah şey yaptığımda mama verdiğimde
Neyse eve çıkarken çöpleri
bana da öyle kafasıyla mama koydurmamıştı.
Ne güzel baksana acıkmış.
Evet.
Hadi.
Tamam.
Hadi doldur doldur doldur. Çınar doldur artık.
Hadi Çınar.
Çınar bebek o, bir şey yapmaz, korkma.
Çınar o bebek zaten bir şey yapacağı yok. Ben orada mamasını verirken o bana dokunmuş gibi yapmıştı.
Koy bakayım. Çok acıkmış.
Çok acıktı. 2 dakikada bitirdi.
Ay.
Dur bir çekil. Çek. Gel istersen şeyde koy gel.
Yok yok burada koysun. Koy Çınar bak. <laughs> Sıyırıyor ya, temizliyor ya.
Bende de öyle sıyırıyor.
Pati. Çınar söylesene. Sana mama koyacağım, çık de. Bak. <laughs> Ne alamazsın ki.
Ben alıyorum.
Hadi. Çınar koysana sen.
Zaten minnacık kafası var.
Evet küçücük baksana nasıl yiyor. Pati. Ah.
Aldım.
Pati. Aldın mı mama kabını senin Çınar abin?
Peki.
Su iç biraz hadi su iç. Pati su iç birazcık. Melis ablası su ver ona. Gel Pati bak.
Peki.
Gel Pati. Pati ay Pati gitti. Çınar Pati senin yanına geliyor. Gel. Gel Paticik.
Sana şöyle dokunur gibi yapabilirim.
Gel Paticik. İç su iç Pati. Allah. Çınar getir artık. Bak yemeği arıyor.
Su içmek istemiyor.
Susamamış demek ki, acıkmış.
Acıkmış. Evet. Çınar. Hadi getir.
Anne azıcık hızlı ol. Azıcık hızlı ol Çınar.
Çınar. <laughs> Çınar korktu. <laughs> Çınar niye korkuyorsun? Bak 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 nasıl yedi.
Çok tatlı.
Evet ya, baksana çok acıkmış.
Ve çok yavrucuk.
Evet, küçücük minnak. Ay.
Anne
Çok tatlı ya. Baksana Çınar. Baksana Çınar. Bahçemizin patisi. Ama kuyruğuyla oynama Çınar. Çınar kuyruğuyla oynama. Hadi gidelim.
Sonra geliyor.
Nereden geçeceğiz ineklerin yanına?
Buradan.
Oradan?
Hayır buradan.
Bak geliyorlar. Gördün mü?
Geliyor.
Aa, inekler geliyor bak. Sesimizi duydular, geliyorlar.
Dur.
Ama orada bekliyorsun. Kapı oraya açmış anneanne. Koş. Gel gel. Aa. Dur. Nerede bekleyeceğiz biz?
Siz orada bekleyin. Ha?
Burada.
Aa büyük.
Ha, buraya geçecek mallar.
Burada mı?
Ha?
Hadi bekleyelim. Bak biliyorlar, gördün mü Çınar? Çınar böyle gel. Çınar böyle gel. Evet, sen şimdi buradan geçmesine izin verme. Mert dikkat et, tamam mı? Hadi gel bakalım inek.
Gel.
Gel buraya.
Ayamaz.
Ay. Çınar. Çınar. Çınar çok güzel değil mi?
Dur. Dur.
Gelsin gelsin, sen böyle dur. Yanıma gel. Buradan geçmesin.
Gel. Gel. Gel.
Çınar çağır. Çınar böyle yap. Heh, böyle yap yap.
Ali. Ali bana bak Ali.
<laughs> Mert biraz daha arkaya.
Ali.
Dur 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 Çınar gel.
Bana bak.
Çınar geliyor, gel.
Allah'ım bana bak.
Ay çok güzel.
Ali.
<laughs> Kimi çağırıyor? Mert hayır hayır dur orada. Sen gelme, orada dur. Çınar hayla hadi.
Oh.
Ama sen biraz arkaya gitmen lazım. Çok öndesin. Evet, korkuyorlar senden. Çınar hayla.
Allah'ım bana bak.
Hani nerede? Anneannen nerede? İneklere bak. Ah. Gel gel gel. Gel böyle gel.
Götürüm hocam ya.
Dur dur, öbürkü de gelsin.
Götürüm hocam.
Tamam bak geliyor. Mert dur orada. Mert dur orada. Köteğini tut. Bu tarafa, diğer tarafa. Hayır hayır. Korkma. Mert diğer tarafa Mert. Ay yanlış yere girdi. Mert nereye götürdün? Mert ya.
Anne.
Ver şunu bana.
Hayır.
Sopayı ver.
Hayır.
Oraya gitmeyecekti.
Tut suyu.